Ben askerden tanıyorum bunları. İyi insanlar sanmıştım. Askerden 2 sene sonra geldiler, buldular beni. Kaçakçılık işine falan bulaşmış bunlar, mimlenmişler. O yüzden ortaya çıkamıyorlarmış. Beni alet etmeye çalıştılar ama ben olmaz dedim. Ben el açıp harama dua etmem dedim. Ben bunları savdım başımdan. Ama olan olmuş. Ne yaptılarsa ben yapmışım gibi ihbar etmişler beni.
Hey Allah'ım, ne insanlar var ya.
Ya, ya. Polis geldi benim evime. Ben bunları birkaç hafta misafir etmiştim evimde. Ne var ne yoksa biliyorlar tabii. Neyse. Ne yaptılarsa benim üstüme yıkmışlar işte.
Masum olduğunuzu ispat edemediniz mi?
Edemedim. Ne yaptıysam olmadı.
Kötüyle baş edilmez tabii. Allah karşılaştırmasın.
Amin.
Amin.
Ama asıl mesele Aziz'le olan.
Ne meselesi?
Yok. Aziz söylememi istemiyor. Ama hiçbir şey gizli kalmamalı, söyleyeceğim.
Osman.
Allah Allah, çok merak ettim.
Hani beni götürüyorlardı ya.
İşte beni onların elinden Aziz kurtardı. Fransa'ya kaçırttı beni. O olmasaydı ben buralarda şimdiye kadar çoktan çürüyüp giderdim.
Aziz Alkan'ın eli bu meseleye de uzandı yani.
Öyle. Onun eli her meseleye uzanır. Sağ olsun.
Sonra?
Sonra Fransa'da annenle tanıştım. Biz çok sevdik birbirimizi. Sonra sen oldun.
Ama siz Fransa'da değildiniz değil mi? Yani Selin'den dinlediğim kadarıyla.
Evet. Ben Fransa'dayken babamın ölüm haberi gelmişti. Kaçaktım ama gitmemek olmazdı. Evlatlık vazifesi. Gittim, yani geldim. Ama babamın cenazesini defnedemeden jandarmalar yakaladı.
Cenazeye de saygılar yok işte. Ha.
Artık hiç kurtuluşum yok diye düşünürken Aziz yine bırakmadı beni. Bu sefer de Batum'a kaçırdı. Tabii bana yüklenen suçlara bir de firar eklenince cezam müebbete çevrildi. Ben de artık ortalığa çıkamayacağım için evlatlarım beni öldü bilsin dedim. Öyle işte. Affedin beni. Ama babanız iyi bir adam, bunu da bilin.